Merhaba hava severler. Haziran, Temmuz, Ağustos derken Ekim ayına neredeyse girmiş bulunmaktayız. Kış mevsimine oldukça yaklaştık. Zaman bu kadar hızlı akıp giderken sonbahar mevsimini sadece takvimde görmek oldukça garip. Çünkü bu mevsimle alakalı ne sıcaklık düştü ne de yağış rejiminde bir artış meydana geldi. Hiçbiri yaşanmadı. Yani kısaca yaşadığımız bu havaların sonbaharla yakından uzaktan alakası yok. Sanki Temmuz ayından bir günü yaşıyoruz. Özellikle biliyorsunuz Eylül'ün ilk haftasında Marmara bölgesinde bir sel hadisesi meydana gelmişti. O günden sonra hiçbir şekilde bölgeye yağış düşmedi ya da istenilen yağışlar düşmedi ve kuraklık son hız devam etti. Kuraklık bütün bölgelerimizde en üst seviyede. Yani şöyle son 10 güne bakınca 81 şehrin kaçında yağmur gerçekleşti dersek 2, 3, belki de 4'tür bu sayı. Yani bir elimizin parmaklarını bile geçmiyor yağmurlu şehir sayımız son 10 günde. Takvimin gösterdiği hava olayları bir yana dursun. Biliyorsunuz sürekli sizlere bir tarihten bahsediyordum. 26 Eylül. 26 Eylül tarihi milat olacak. Çünkü bu tarihten itibaren hava sıcaklıklarımızda düşüş ve yağışlarımızda artış bekleniyor. Medicane'den söz ediyoruz sürekli. Bu Medicane geçtiğimiz gün epey gücünü kaybetti ve bir tropikal depresyona dönüştü. Şu an bu oluşum Akdeniz'de bir alçak basınçtan öteye geçemiyor. Fakat bu oluşumla beraber Ege ve Marmara bölgesi 27 Eylül'den sonra yağışlı sektöre girecek. Sadece yağış mı? Hayır. Başta İstanbul olmak üzere yine birçok şehrimizde sıcaklıklar 15 dereceye kadar düşmesi olası görünüyor. Bu sıcaklık düşüşleri Marmara, Ege, Akdeniz ve İç Anadolu bölgesiyle sınırlı. Diğer bölgelerimizde böyle radikal ya da ciddi bir sıcaklık düşüşü yok. Perşembe günü yani 28 Eylül tarihinde İzmir, Çanakkale, Bursa ve Bolu'da orta şiddette yağış bekleniyor. Cuma günü ise bu yağışlar daha geniş bir alana yayılarak bütün Batı Karadeniz iç kesimlerinde, keza yine Bursa'da, Sakarya Bilecik, Yalova hattında ve İzmir genelinde şiddetli olabilir. Bu yağış tropikal depresyon yani henüz yürüme aşamasında olan Medicane'in arta kalan yağışları yine de tehlikeli. Hafta sonunda ise yağışlar Ege'de Muğla, Aydın, iç kesimlerde Kütahya, Isparta, kuzey kesimlerde ise Kastamonu ve Ankara'nın kuzey ilçelerinde etkili olacak. İstanbul'da yağış her ne kadar modelde verilmese de Perşembe gününden pazar gününe kadar yağış geçişlerinin olacağını düşünüyorum. Hatta modele yansımayan şiddetli yağışlar bile özellikle Anadolu yakasında gerçekleşebilir. Tabi yağışın yanında kuvvetli Poyraz rüzgarı da etkili olacak. Özellikle şöyle Perşembe ve Cuma günleri saatteki hızı zaman zaman 80 kilometreyi bulan Poyraz rüzgarı İstanbul'dan Çanakkale'ye kadar bütün şehirlerimizde etkili olacak. Vapur seferleri aksayabilir. Bu durumdan ötürü de aynı zamanda çatı uçmasına karşı da dikkat etmeliyiz. Bunlar Medicane'in arta kalan fırtına hattındaki parçaları.
Yağışı da arta kaldı, fırtınası da arta kaldı ama fırtınası bile saatte 80 kilometrelik rüzgara yol açabilmekte. Yağışlı periyoda girdikten hemen sonra 3 Ekim tarihinde Rusya üzerinden bize bir soğuk hava dalgası gelmesi olası. Bu soğuk hava dalgası ile beraber Doğu Karadeniz'in yüksekleri ve Doğu Anadolu'da birçok şehrimizde kar yağışı gözlemlenebilir. Kar haritasında Rize'nin 2000 rakım üstü yerleşkeleri ile Doğu Anadolu'da Erzurum'un yükseklerinde 15 santim kar bekleniyor. Bu soğuk hava dalgası ile ilgili detayları canlı yayında vereceğim. Fakat ufak bir kesit aktarmam gerekirse sıcaklıklarımız Marmara'dan Güneydoğu Anadolu'ya kadar 5-10 derece düşecektir. Yani düşme ihtimali çok yüksek. Kıyı şehirlerimizde dahil 15 derecelik sıcaklıklar ölçülebilir. İç kesimlerde, özellikle İç Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da sıcaklıklar 3-5 derece bandına inebilir. Bu soğuk hava dalgası ile beraber yani kombileri açacağımız bir sektöre ya da sürece gireceğimizi söylemek isterim. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim.